Merhaba, ben Tufan Ertok. Bugünkü hissemiz Turkcell. Kısaca Simply Vol'da hisse senedine genel bir bakış atacağız. Ardından teknik analizine geçeceğiz. Fiyat geçmişi ve performansına baktığımızda bir yıllık zaman dilimini baz aldığımızda bakın burada istikrarlı bir görüntüsü var. Ve volatilite düşük. Bu da yatırımcısını üzmeyen bir hisse olduğu anlamına gelir. Zaten fiyat oynaklığında hem Turkcell hissesi hem de endüstrisi burada sol tarafta, bakın alçak yazıyor burada. Sağ tarafta değil, yani volatilite güzel. Yani sizi üzmeyen bir hisse. Getiri ve endüstri. Turkcell geçen yıl yüzde on iki virgül altı getiri sağlayan T R kablosuz telekom sektörünü aştı. Getiri ve pazar. Turkcell geçen yıl yüzde seksen altı virgül iki getiri sağlayan T R pazarının altında performans gösterdi. Devam edelim. Burada da fiyat kazanç, fiyat satış oranları var. Burası fiyat satış oranı bir virgül altı, F K oranı yedi virgül üç. Kazanç gelir kısmına baktığımızda gelir seksen virgül doksan altı milyar, gelirin maliyeti elli virgül altmış yedi milyar, brüt kar otuz virgül üç milyar, diğer giderler on iki virgül sekiz milyar, kazanç on yedi virgül beş milyar. Burada olumsuz bir durum yok. Mesela akran ortalamasına baktığımızda fiyat kazanç oranı ve emsaller, yani emsalleriyle kıyasladığımızda akran ortalaması on yedi virgül dokuz, Turkcell yedi virgül dört. Burada gayet iyi. Eğer ekranın şu kısmına bunlar gibi taşmış olsaydı mesela şişkin olduğu anlamı taşırdı. Zaten burada Turkcell emsal ortalamasına kıyasla fiyat kazanç oranına göre iyi bir değerdir diyor. Sektöre karşı fiyat kazanca baktığımızda endüstri ortalaması on dokuz nokta iki, Turkcell yedi nokta üç. Burada da endüstrisinin altında kalması. Fiyat kazanç ve sektöre baktığımızda Turkcell Asya kablosuz telekom sektör ortalamasına kıyasla fiyat kazanç oranına göre iyi bir değerdir diyor. Burada da olumluyuz.
Fiyat kazanç oranı adil oran. Buradaki ibremiz sağ tarafa geçmiş olsaydı hissenin pahalı olduğu anlamı taşırdı. Ve bu bölgedeyiz. Burası hissenin ucuz olduğu anlamı taşımakta. Zaten burada fiyat kazanç ve adil orana baktığımızda Turkcell tahmini adil fiyat kazanç oranına kıyasla fiyat kazanç oranına yedi virgül üç göre iyi bir değerdir diyor. Buradaki görüntümüz de olumlu. Hisse fiyatı ve gerçeğe uygun değere baktığımızda yüzde on altı nokta dört değeri düşük görünüyor. Gerçeğe uygun değer yetmiş virgül on beş olmalıymış bu siteye göre. Devam edelim. Bir de şu var. Analistin on iki aylık tahmini. Burada on analist var. Bir yıllık ortalama fiyat yetmiş altı virgül elli bir. on analistin ortalamasını alıyorlar. Burada yetmiş altı virgül elli birmiş. Bir de sitenin kendi değerlendirmesi var. Burada da yetmiş virgül on beşmiş. Yani yetmiş ile şurada da yetmiş altı arası diyebiliriz. Şimdi gelecekteki büyüme mesela bu çok önemlidir. Turkcell'in tahmini kazanç büyümesi yıllık yüzde yirmi sekiz virgül bir tasarruf oranının yüzde on beş virgül altı üzerindedir. Turkcell'in kazancının yılda yüzde yirmi sekiz virgül bir, Türkiye pazarından yılda yüzde on sekiz daha hızlı büyüyeceği tahmin ediliyor. Harika. Turkcell'in kazançlarının önümüzdeki üç yıl içinde önemli ölçüde artması bekleniyor. Turkcell'in gelirinin yılda yüzde yirmi altı virgül üç Türkiye pazarından yüzde yirmi dört virgül yedi daha hızlı büyüyeceği tahmin ediliyor. Turkcell'in gelirinin yılda yüzde yirmi altı virgül üç, yılda yüzde yirmiden daha hızlı artacağı tahmin ediliyor. Öz kaynak karlılığının üç yıl içinde çok yüksek olacağı tahmin ediliyor. yüzde kırk üç virgül dört. Gayet gayet olumlu. Aşağılarda neler var? Ya bu da önemli mesela yıllık kazanç artışının tahmini. Yukarıda aslında okudum ben az önce bunları. Mesela şirket, Turkcell şirketi yüzde yirmi sekiz virgül bir yıllık kazanç artışını tahmin. Bu site normalde İngilizce arkadaşlar. Ben Türkçe'ye çevirdim. O yüzden altyazılar size, yani devrik cümleler değişik gelebilir.
Mesela endüstrisinin üzerinde kalmış burada büyüme tahminlerinde, pazarının da üzerinde. Yıllık gelir artışı mesela tahminine baktığımızda endüstrisini aşıyor, pazarını da aşıyor. Devam ediyoruz. Bunu zaten öz kaynak karlılığını okumuştuk şurada. yüzde kırk üç virgül dört üç yıl içinde çok yüksek olacağı tahmin ediliyor diye. Mesela geçmiş kazanç performansı yüksek kaliteli kazançlara sahiptir. Mevcut net kar marjı yüzde yirmi bir virgül altı, geçen yıla göre yüzde on üç virgül dört daha yüksek. Kazancı son beş yılda yılda yüzde kırk dört oranında önemli ölçüde arttı. Geçen yılki kazanç büyümesi yüzde yüz yetmiş virgül dokuz, beş yıllık ortalamasını yüzde kırk dört aşıyor, katlamış. Geçen yılki Turkcell kazanç büyümesi yüzde yüz yetmiş virgül dokuz, kablosuz telekom endüstrisinin yüzde altısını aşmış, güzel. Öz kaynak karlılığı yüzde kırk iki virgül elli sekiz olağanüstü olsa da yüksek borç seviyeleri nedeniyle bu metrik çarpıktır. E tabii ki de burada mesela iki, dört, altı değerlendirme, altıda beş olumlu. Gayet olumlu hem de. Gelir ve gider dağılımı bakalım. Mesela gelire baktığımızda iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üçe kadar istikrarlı bir şekilde arttığını görüyoruz gelirin. Tabii burada satış maliyetinin artması gayet normaldir. Brüt karda tabii ki de doğal olarak artış var. Giderlere baktığımızda yani şuralarda giderler dengeliyken iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç giderlerde artış var. Kazanca bakalım mesela. Kazançta da istikrarlı bir şekilde artış var. Aktif getirisi şirketin yüzde on, endüstrisinin yüzde beş nokta üç. Kullanılan sermayenin geri dönüşü geçen yıl yüzde yirmi nokta sekiz, üç yıl önce yüzde on altı virgül iki, her ikisinde de olumluyuz.
Bilanço sağlığına bakalım. Mesela burada Turkcell'in kısa vadeli varlıkları yetmiş dokuz virgül iki milyar T L, kısa vadeli yükümlülüklerini yüzde kırk yedi virgül dört milyar T L aşıyor. Güzel. Kısa vadeli varlıkları yüzde pardon yetmiş dokuz virgül iki milyar T L, uzun vadeli yükümlülüklerini aşıyor. Yani kısa vadeli varlıkları uzun vadeli yükümlülüklerini aşıyor. Kısa vadeli yükümlülüklerini de aşıyor. Yani hem kısa vadede hem de uzun vadedeki yükümlülüklerini aşıyor. Kısa vadedeki varlıkları. Net borç öz kaynak oranı yüzde altmış beş virgül beş yüksek olarak kabul ediliyor. Turkcell'in borç öz kaynak oranı son beş yılda yüzde yüz kırk altı virgül dörtten yüzde yüz doksan üç virgül beşe yükselmiştir. Turkcell'in borcu işletme nakit akışı yüzde kırk yedi virgül iki ile iyi bir şekilde karşılanmaktadır. Ödediğinden daha fazla faiz kazanır. Bu nedenle faiz ödemelerinin kapsamı bir endişe kaynağı değildir. Gayet olumlu. Az önce okuduğumuz şeyler burada arkadaşlar, bakın. Mesela kısa vadeli varlıklar burada yetmiş dokuz virgül yirmi bir milyar T L. Yükümlülük, yani kısa vadeli yükümlülüklere baktığımızda kırk yedi virgül kırk dört milyar T L. Yani şu kısa vadeli varlıklar burayı karşılayabildiği gibi uzun vadedeki yükümlülüklerini de karşılıyor. Bu arada burada da mesela uzun vadeli varlıklar rahatlıkla uzun vadeli yükümlülüklerini karşılıyor. Yani finansal açıdan gayet iyi. Zaten hissenin ucuz kaldığını da söylemiştik. Analistlerin ortalaması yetmiş altı virgül beş, sitenin yetmiş diyelim, yetmiş nokta on iki idi galiba, yetmiş diyelim biz ona. Bakalım biz neler yapmışız teknik analizimizde. Böyle bir görüntüsü var. Tabii bu formasyon altmış üç nokta otuz beş, evet orayı işaret ediyor ama dirençlerimiz var. Mesela altmış iki nokta altmış beş buradan da dönebilir. altmış iki nokta altmış beş seviyesinin direnç olduğu göz ardı edilmemeli. Bu seviyeden, yani bu seviyeden satış yiyebilir diye burada notum da var. Tabii stop seviyesini belirttim elli dörde. Yükselen trend çizgisi var burada, bakın turuncu renkle belirttim. Yükselen trend çizgisini kaybedebilir. Burada bir silkeleme olabilir. Ben bunu hemen hemen her yayınımda hisseler özelinde anlatıyorum.
E çünkü yirmi bir Aralık'ta bir faiz kararı daha var. Pas mı geçecekler, artışa mı gidecekler değil mi? yirmi bir Aralık'a doğru gidiyoruz. Tabii ki de jeopolitik risklerden tutun, yerel seçimlere tutun. Yani türbülansa yatkın bu aralar arkadaşlar. O yüzden BIST yüzde tekrar direnç bölgelerinde gezindiği için satış baskısı yiyebilir. E, türbülans yaşanabilir. O yüzden hisselerde dirençlere dikkat etmek lazım. Eğer hedefle direnç birbirine çok yakınsa açgözlük yapmayıp direnci hedef olarak belirlemek lazım. Mesela burada altmış iki nokta altmış beş direnciyle altmış üç nokta otuz beş formasyon hedefi artık neredeyse aynı, çok yakın. Yani burada altmış üç nokta otuz beşi beklemektense altmış iki nokta altmış beşi tercih ederim. Tabii şöyle de bir durum var. Ee, biz burada hissenin yükseldiğini görürken aslında devasa büyük bir çanağı da oluşturmuş olacak. Tabii bu çanağı oluşturduğu esnada bu arada faiz kararına da yaklaşmış olacağız Aralık ayında. Belki çanağın şu boyun ya da boğaz ne derseniz artık bu çatı seviyesini belki aşmış olur yirmi bir Aralık'a kadar. Aşamazsa eğer, aşamazsa yani buralarda oyalanır mesela yirmi bir Aralık'a kadar. Şu direnç hattını bir türlü aşamazsa belki buradan bir kulp oluşumuna gidebilir. Ya da aşar kırar burayı. yirmi bir Aralık'ın baskısından dolayı orada bir satış baskısı yer. Tekrar bir pullback niyeti ya da hatta daha da sarkabilir aşağıya ve sonra devam edebilir. Yani benim kişisel görüşüm, siz farklı düşünüyor olabilirsiniz tabii. yetmiş yetmiş iki kanalına giriş yaptığını göreceğimiz yönünde. Yani Turkcell hissesi yetmiş yetmiş iki kanalına giriş yapacaktır. Bu gördüğünüz çanağın derinliğidir orası katladığında. Ama yirmi bir Aralık'tan sonra bizim burada önceliğimiz altmış iki altmış beş. Yani bu hisse bizim elimizde varsa tabii ki de formasyon hedefimiz altmış üç otuz beş. Ama ben diyorum ki bizim önceliğimiz altmış iki altmış beş olsun. Yani olası geri çekilme riskine karşı. Çünkü bakın burada belirttim direnç noktalarını. Burası zaten başlı başına güçlü bir direnç bölgesi. Buralarda zikzaklar yapacaktır. Hatta şu yükselen trend çizgisini Aşağı yönlü kırıp Kaufman hareketli ortalamaya dört saatlikte bakıyoruz. Bir temas veya Kaufman hareketli ortalamayı az biraz ihlal, sonra tekrar yukarıya, yani burada iyi bir silkeleme hareketi gelebilir. Yani şuradaki yükselen trendin fake bir kırılımla, fake bir kırılımla sizi silkelemesine izin vermeyin. Ben bu notu o yüzden buraya düştüm bakın. Yükselen trend çizgisini kaybedebilir. Burada bir silkeleme olabilir. Ayı tuzakları, silkelemeler için çok müsait bir ortam var. Evet, çok da uzatmaya gerek yok. Burada önceliğimiz altmış iki altmış beş olsun. İkinci önceliğimiz altmış üç otuz beş olsun. Fakat ana hedefimiz yetmiş yetmiş iki kanalıdır. Stop seviyemiz de elli dörttür. Evet, genç kanalımızı birlikte büyütelim. Sizlerin desteği ciddi bir motivasyon kaynağıdır. Bu bakımdan abone olmanız benim için itici güçtür, çok önemlidir. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.